Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Uzun süredir oyun videosu çekmiyorduk. Aslında oyun videosu değil bu. Bugün FIFA yirmi birin gameplay'i açıklandı arkadaşlar. Yani bu senenin metası ne falan. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Buna şöyle gideceğim. Fragmanı izleyeceğiz. Fragmanda olan özelliklerden durup ilerleyeceğiz. Ben de kendimi şöyle bir çekeyim. Yavaştan başlayalım. Gameplay Features diyor. Niye benim çözünürlüğüm bu kadar düşük? Yap şunu bir yedi yüz yirmi p ya. bin seksen. Şurada bin seksen p video çekiyoruz. Haydi bakalım. Bu arada şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Ee, önceki videodan son beş dakikası, midye dolma videosunun son beş dakikası kaymış arkadaşlar. Görüntüyle ses aynı değil. Onu da düzelttim. Onu da şuradan mı nereden artık oradan izleyebilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Gameplay Features. Aynı oyun. Geç geç, aynı oyun, aynı oyun. Bu konuya da değineceğim. Devam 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 tamam. Biraz izleyelim. Ha. Agile dribbling arkadaşlar. Bir izleyelim, ondan sonra Türkçe mealini yorumlayacağım. Ha. Şimdi arkadaşlar bu olay şu arkadaşlar. Ee, bu sene FIFA yirmide drag back'leri kullandık kullandık kullandık. Her Allah'ın pozisyonunda drag back, şurada drag back, burada drag back. Drag back dönemi bitti arkadaşlar. Şöyle bitti, tam olarak bitmedi ama drag back'i yine yapabilirsiniz fakat sadece bir kere yapabilirsiniz arkadaşlar. İkincisini yaptığınızda rakip değil, ne rakip lan? Adam topu açacak arkadaşlar. Adam topu ayağından açacak ve kaptıracak arkadaşlar. İkinci drag back'i yaptığımızda drag back artık sadece bir kere yapabiliyoruz ve e, R birde daha ince driblingler, agile dribbling dediğimiz daha ince driblingler yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir benzerini L bir ile yapabiliyorduk zaten bunun ama R, yani nasıl bir fark olacak onu da oyun çıkınca daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Fakat şunu diyebilirim. Drag back devri bitti arkadaşlar. Yani R bire bu sene sıkça kullanacağız yine fakat drag back için değil. Onu söyleyeyim ve devam ediyoruz. Bakın orada Sterling'i yaptı.
Yeni skill hareketleri. Bunlar tuşlarını da öğreneceğiz. Yeni skill hareketleri geldi. Onların da tuşlarını oyun çıkınca öğreneceğiz. Aynı şeyler. Ha, creative runs. Bu yıllardır var. Gençler, bu özellik yıllardır var aslında. L bire basıyorsunuz. Adam koşuyor. Hani R analoguyla adam koşması istediği yere koşuyor. Bu zaten yıllardır vardı fakat e, bu sene itibaren bunu iyice açmışlar. Yani bunu iyice artık insanların daha rahat oynayabileceği şekilde kolaylaştırmaya çal- çalışmışlar. Bilmiyorum ama ya bu özellik zaten vardı. Yani yıllardır vardı bu özellik. L bir kullanarak adam kaçırma yıllardır zaten var olan bir şey de çok durmayacağım üzerinde o yüzden. Yani sonuç olarak şöyle yeni bir özellik gibi tanıtıyorlar. R analoguyla yön verip, yön verip koşturuyorsunuz. Olay bu. Bir oyuncuya kilitlenip de yapabiliyormuşuz ekstradan. Po- pozisyon farkındalığı. Aynısı. Aynı oyun. Bak bak. Bu zaten vardı. Yani position awareness. Bu ne arkadaşlar? Pozisyon alma. Bu zaten yıllardır vardı. Oyuncunun pozisyon alma gücüne göre değişiyordu. Bu da yıllardır var olan özellik, yeni gibi. Şey yapıyorlar. Yani ne yapıyor? Adam kaçıyor işte. Adam son anda topu fark edip geriye geliyor gibi yani. Zaten vardı. Oyuncunuz offside'e düşmesin yeter. Geç. Yıllardır var olan bir şey. Sadece geliştirmişler. Ve çok önemli bir şey dedi. Öndeki topa daha iyi sahip olup daha iyi pas kesebilecek. Yani kısa boy metası da yavaş yavaş kısa boy metasının etkisini azalttılar. Bu sene kısa boylu oyuncular çok metaydı fakat bunu azalttılar arkadaşlar. Ee, uzun boylu fizikli oyuncular daha rahat kısa boylu oyuncuların paslarını kesebilecekler. Ha, kısa boylu oyuncular en iyi dribbling yapar ama pasları ve şutları konusunda bir düzenlemeye gidilmiş. Ha. Gençler, bu özellikle şöyle, hani bu FIFA yirminin hani bug'lı pozisyonları oluyordu ya, hani böyle işte kendi adamınızdan ayağını takılıp düşüyordunuz falan filan hani gibi. Ne bileyim, kaleci açılıyordu böyle, kaleci açılıp top alıyordu, sizi düşürüyordu falan filan falan filan. Bunlara bir düzenleme gelmiş. Bunları daha normal, daha gerçeğe yakın bir şekilde bunları düzenlemişler gibi anladım ben.
Yani daha güzel, evet. Olması gereken bir şey aslında. Ama aşırı fark yaratacak bir şey değil. Evet. Buna değinmek istiyorum. Orta metası geri döndü. Ge- FIFA on dokuzda vardı en son. Bu orta kafa gol metası. Ortalar gayet etkiliydi. FIFA yirmide tam tersini yaptılar. Resmen yok ettiler arkadaşlar orta metasını. Yani FIFA on dokuzda full orta metasıydı. FIFA yirmide bunu tam yok ettiler. FIFA yirmide yirmi birde bunun ortası olacak. Yani F-, yani FIFA yirmideki gibi hiç yok değil ama FIFA on dokuzdaki gibi de hay-, hani en üst seviyede değil. Bunun tam ortasında olacak gibime geldi. Yani evet, daha farklı paslar atabiliyoruz artık. Buralar aynı. Buralar aynı oyun. R bir dribbling evet. Oyuncu düşmedi falan filan. Kısa boy metası devam. Ben burada onu gördüm. Kısa boy metası devam arkadaşlar. Sadece bu santra olayı tabii ki sadece tek oyunculu modlarda olacak. Hatta sadece santra modunda olacak diye biliyorum. Belki kariyer modunda falan da olabilir. O konuda çok bir fikir sahibi değilim ama online'da olmayacak kesin. Yani şey, tek oyunculu mod için bence güzel bir şey Rewind. Aynı oyun, aynı oyun. Buradan sonra bir şey yok arkadaşlar fragmanın. Kısaca özetlemek istiyorum. Aynı oyun. Aynı oyun. Gerçekten aynı oyun. Kısa, kısa boy metası devam ediyor. İşte kısa boy dribbling metası falan devam ediyor. Fakat direkt back'e el atmışlar. Bu çok önemliydi. Artık öyle kolay kolay. Hatta kısaca özetleyelim bir. Artık direkt back dönemi bitti neredeyse. Direkt back bir kere yapabileceksiniz. İkincisine topu açıyor oyuncu ayağından. Ee, buraya birle daha artık ince driblingler yani. Driblingi daha iyi kontrol edeceksiniz. Bu L bir gibi bir şey. L bir olayı gibi bir şey. Uzun boy metası geri döndü. Bu ortalarda. Orta metası geri döndü. Orta kafalarda. Bu çok önemli. Ve en önemlisi arkadaşlar uzun fizikli oyuncular arkadaşlar kısa boylu oyuncuların paslarını, şutlarını daha rahat engelleyebilecek. Bu çok önemli. Çünkü uzun boyun hiçbir önemi yoktu bu oyunda FIFA yirmide. FIFA yirmi birde artık bu var. Bunun var olması da benim hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti bunun olması.
Unuttuğum bir şey var mı onun dışında? Yeni işte o L bir sistemi. Aynı sistem fakat daha ifşa etmişler. Yani daha bir kolaylaştırmışlar gibi, daha bir gözle görülür bir hale getirmişler. Yeni pozisyon farkındalığı var dediler. Aynı pozisyon farkındalığı, ben hiçbir fark göremedim. Hani bir yenilikmiş gibi anlattıklarını düşünüyorum o konuda. Ondan sonra bir bakacak olursak başka bir yenilik var mı onun dışında? Yeni skill hareketleri onun oyunla, oyun çıkınca göreceğiz zaten. Ben R T G kariyeri açmayı düşünüyorum. Orada da gösteririm o hareketleri zaten. Onun dışında pozisyon farkındalığı dedik şu an. Ha şey evet, pozisyonlarda yenilikler arkadaşlar. Hani bu oyuncular birbirine çarpıp duruyordu saçma sapan. Onun önüne geçmeye çalışmışlar. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Zaten FIFA'da yıllardır olan önemli bir sorundu bu. Fakat bakalım bu sene bunun önüne geçebilecekler mi? Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Gelen yenilikler bu şekilde. Çok bir fark yok FIFA yirmi bir, FIFA yirmiden çok bir fark yok. Aynı oyun. Kariyer modunda büyük yenilikler falan gelecek diyorlar. Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdaki kanalları takip etmeyi unutmayın. Hepin, hepsi iyiliğiniz için. Twitch'i özellikle bekliyorum. Twitch'te FIFA yirmi bir R T G yapacağız. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.